Türkiye, Paris iki bin yirmi dört'ü olimpiyat şampiyonluğu göremeden tamamladı. kırk yıl sonra altın madalya kazanamayan ay yıldızlı sporcular ülkeler sıralamasında altmış dördüncü basamakta kaldı.
Türkiye, Paris iki bin yirmi dörtte kürsünün zirvesine çıkamadı. Olimpiyat oyunlarını üç gümüş ve beş bronz madalyayla kapatan Ay Yıldızlılar, Los Angeles bin dokuz yüz seksen dörtten sonra ilk kez altın kazanamadı. En iyi dereceler boks ve atıcılıktaydı. Kadınlar boks elli kiloda Busenaz Çakıroğlu, elli dört kiloda Hatice Akbaş finalde kaybederek olimpiyat ikincisi oldu.
Red from the People's Republic of China.
Atıcılıktaysa tarihteki ilk madalya on metre havalı tabanca karışık çiftlerde geldi. Şevval İlayda Tarhan ve Yusuf Dikeç finalde Sırbistan'a mağlup olarak gümüş madalyada kaldı. Atış tarzıyla sosyal medyada fenomene dönüşen Dikeç, Paris iki bin yirmi dördün en çok konuşulan sporcuları arasına girdi.
Eğer insanların gönlünde bir yer edinebilmişsek ne mutlu bize. Tabii dünyanın dört bir yanından böyle mesajlar gelince inanın mutlu oluyoruz. Aslında bu başarı Yusuf Dikeç gibi bir isim olsa da aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir neferinin başarısı.
elli bir yaşındaki atıcının pozu diğer sporlarda madalya kazanan yıldızlara da ilham kaynağı oldu. Türkiye'nin kazandığı beş bronz madalya ise boks, okçuluk, tekvando ve güreşten geldi. Kadınlar boks elli yedi kiloda Esra Yıldız Kahraman kürsüye çıkarken, kadınlar tekvando altmış yedi kiloda Nafiye Akuş Aydın bronz kazandı. Mete Gazoz, Abdullah Yıldırmış ve Ulaş Berkim Tümer'den oluşan klasik yay erkek milli takımı olimpiyat üçüncülüğüne ulaşarak okçulukta ilk takımlar madalyasını kazandı. Tokyo iki bin yirmiden sonra Paris iki bin yirmi dörtte de şampiyonluğun gelmediği atasporu güreşte ise iki bronz vardı. Kadınlar serbest stil altmış sekiz kiloda repesajdan gelen Buse Tosun Çavuşoğlu kürsüye çıkmayı başardı. Erkekler serbest stil yüz yirmi beş kiloda bronz kazanan güreş efsanesi Taha Akgül ise üçüncü olimpiyat madalyasının ardından ayakkabılarını mindere bırakarak kariyerini noktaladı. Türkiye'nin sekiz madalyayla tamamladığı Paris'te genç sporcular gelecek için umut verdi. Atletizm sırıkla atlamada Ersu Şaşma, yüzme bin beş yüz metre serbestte Kuzey Tunçelli olimpiyat beşincisi oldu.
Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu asla bir son olmayacak. Bu sadece bir başlangıç. Daha on altı yaşındayım ve çok gencim.
Tarihindeki ilk olimpiyat madalyası için Paris'e giden filenin sultanları ise kürsünün kıyısından döndü. Yarı finalde İtalya'ya yenilen Ay Yıldızlılar bronz madalya maçında da Brezilya'ya yenilerek olimpiyat dördüncüsü oldu. Paris iki bin yirmi dörtte yüz bir sporcuyla sekiz kez kürsüye çıkan Türkiye madalya sıralamasında altmış dördüncü basamakta kaldı.